Oyuncu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün size bir e, açıklama yapmak istedim. Yani açıklama dediğim oynatma üzerinde tabii ki bunu normal bir Minecraft videosu şeklinde yayınlayacağım. Açıklama videosu falan değil yani. Bu arada kürsü nasıl? Beğenenler <laughs> beğendi biraz. Bu kadar basit. Bakın bu tarafı da aynı şekilde. İlerisine gelelim hemen. Şöyle bir kürsümüz var. Her neyse. Kürsüye, kürsüye konuşmaya gelmedik. Ki ben bu videoyu zaten birazcık etrafını kırpacağım. Yani siz kürsünün tamamını görmeyeceksiniz. Neyse. Bizim konumuz bu değil. Karakter bu arada şekilli mi? Her neyse. Bugün arkadaşlar konumuz ne biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün size bir sır vereceğim. Bak kimseye söylemeyeceksiniz ha. Kimseye, tamam mı? Söyleyeni yakarım. Söylemeyin arkadaşlar kimseye. <laughs> Tamam mı? Bu kadar basit ya. Neden konuşuyorum ben sürekli? Söylemeyin kimseye. Söylemeyin ha. Bana bak. Şşş. Sen de söyleyecek gibi bir tip var. Arkadaşlar kimseye söylemeyin, bu kadar basit. Her neyse. Ee, arkadaşlar yapacağım açıklama, söyleyeceğim şey ya bu pazar ya haftaya bir Euro Truck Simulator iki videosu gelecektir arkadaşlar. Bunu duyurmak istedim. Ee, ve bu videodan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Ee, bu arada bir Dünya Süper Lig videosu çektim ama yayınlayamam çünkü telefonun alan yetmedi ve çekemedim o videoyu. Ee, Türkiye-Rusya maçının maalesef gelemeyecek. Gelmesini isteyenler bu videoya artı beş like atsın. İstemeyenler de boş versin, kafasına göre takılsın. E T S iki gelecek bu arada, haberiniz olsun. Bu arada yetmiş abone olunca söylediğim gibi Brawl Stars çekilişi, çekilişi düzenleyecektim. O hala geçerli. yetmiş abone olmayı bekliyoruz. Bugünlük benden bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.